Dikili Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Levent Bağcıvan.
Dikili Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Levent Bağcıvan, Necil Civelek'in sorularını cevapladı.
Sanatkarlarımız adına da sizlere
Belediye başkanı adaylarına seslendi. Esnafın sıkıntılarını tek tek anlattı.
kışın esnafımızın sadece yıl toplamında üç ay değil, kışın da para kazanması lazım. Bizim doğalgaz daha kapının içinden girdi, dağıtımı yapılmadı. Doğalgazımızın bir an önce Dikili'nin her mahallesine verilmesini istiyoruz.
Bağcıvan, maliyetlerin yüksekliğinden de yakındı.
Kiralarını ödemekte zorlanıyorlar. Elektriğimiz, suyumuz arttı, personel giderlerimiz arttı. Bizim on iki ay böldüğümüzde ödemelerimizi biz ona göre yapıyoruz. üç ay çalışıyoruz, dokuz ay idare etmeye çalışıyoruz ama bunu on iki aya bölerek ödemelerini yapıyoruz. Bir iş yerinde üç beş tane sigortalı çalıştıran arkadaşımız oğlum, bir de iş yerinin kirası bu sefer eve, evdekine e, yetme durumlarında sıkıntı yaşıyoruz.